Ee, bir hanım izleyicimiz herhalde. Eşim içki içiyor. Ben konuşmayınca daha çok içiyor. Ben konuşunca günaha girmiş oluyor muyum? İçkiyi bırakması için ne yapmalıyım demiş.
İçkiyi bırakması için ne yapsın? Ne pek nasihat et, ederse de sen git işine bilmem ne, bana mı vaaz ediyorsun der, kafir de olabilir. Yani helal haramı bana öğretme veya ne var bunda bilmem ne derse dinden de çıkar. Kocasının durumuna göre bazı insan içer ama hayalıdır. Yani e, başı eğik içer. Ha böyle insana belki nasihat kar edebilir. Bazı insan dik kafadır. Yani bir de nasihat ettin mi çok fena ayeti falan da inkar eder. Onu dozunu iyi ayarlamak lazım. Yani ben kötülükten nehyedeyim. Tamam ama kötülükten nehyederken bu adam Müslümandır, helal harama inanıyor ama ben bunu nehyederken damarına dokunup, gururuna dokunup da sen mi bana vaaz edeceksin falan hareketi çekip de kafir olma tehlikesi varsa kötülükten nehyedilmez. Çünkü bir kötülükten nehyederken daha büyük bir zarar doğacağı endişesi varsa terk edilir. Bunun da bir dozunu ayarlamak herkesin işi değil. Bu bakımdan hanım kocasının halini daha iyi bilir. Ee, böyle saygılı, edepli bir insansa ona ya bırak, haramdır, işte cehennem, ahiret bir şeyler demesi vazifesini yapması bakımından yeterlidir. Ama daha büyük bir zarar ziyan gelecek, dayak yiyecek, boşayacak, talak verecek veya dinden çıkacak gibi bir durumu kendi bilir onun halini. Öyle bir adamsa bir şey söylemez. Ama küs durma noktasında da küs durması gerekmez. Çünkü bir evin içinde karı kocadır. E, o zaman adam daha sinirlenir. Niye konuşmuyorsun benimle bilmem ne. Bu tabii aile içi huzursuzluğa ve dayağa kötüye kadar da gidebilir. Konuşmamadan dolayı. Bana tavır mı alıyorsun, hareket mi yapıyorsun? Yani onun orada konuşmaması bir şey ifade etmez. Konuşsa günah girmez yani. Çünkü bu normal sokaktaki meyhaneye gidip de sarhoşlar, yani kafayı çekenden konuşma muhabbeti değil ki. Bu senin bir evde mecburen yüz yüze bakmak zorunda kaldığın bir insan. Bundan konuşmamanın e, yani bir imkanı yok ki. Allah insana böyle bir şey yüklemez ki yani. Dolayısıyla konuşmasında bir günah yoktur. Tasvip etmeyecek yani. Ya ne iyi yapıyorsun, iyi içiyorsun diye demedikten sonra, zaten öyle bir durum olmadıktan sonra konuşabilir yani.
E zaten öyle bir durum yok.